Merhaba arkadaşlar, ben L P S M L P Hasan'ın kanalından Şakır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yaptığım miniş resimlerini göstereceğim. Ama masada göstermeyeceğim, yerde göstereceğim. Çünkü arkadaşlar hiç yerim kalmamış bulunuyor. Şimdi yerdeyiz. Yine arkadaşlar yer bile olmasın, bende bir tane daha yer var. Masamın altı olur mu bilmiyorum. Neyse. Yazdım arkadaşlar. Bir dakika. L P S M L P Ahsennur. Şurada çok fazla resim. Defterim çok fazla gözükmüyor. Neyse. Pepper en sevdiğim oldu buradan. Kalp çizdim. Gerçekten de arkadaşlar ses duydursanız karnım, karnım guruldadı. Pepper çok güzel oldu. Bütün arkadaşlar buradaki bütün çizdiğim minişlerin şeyi gözü mavidir. Bu da mavi çünkü en çok maviler var. Ve kokarca miniş yazdım. Ay Pepper çok güzel oldu ya. Neyse. Arkadaşlar ben bunları tabii ki internetten baktım ama e, internete bir baktım sonra kapattım. Kapattım öyle öyle çizdim arkadaşlar. Çizebildiğim kadar yani. İnternetten baktım nasıl çiziyorlar. Ben de onlara bak yani ben de onlardan örnek alarak çizdim. Evet şu şekilde. Bu da hamster miniş arkadaşlar. Köpük koydum ismini. Ay çok tatlı oldu. Bu da maymuş. Çok güzel oldu. Bu da maymun, maymun miniş. Neyse. Karakterler üç tane oluyor. Ee, Minka Mark. Şöyle. Sunil. Şu şekilde. Sanil midir? Sunil midir? Nedir? Arkadaşlar bu arada tersten gidiyorum ben. Tersten yaptım hep. Yoksa benim şu tarafa gitmem lazım ama bu tarafa gidiyorum. Şöyle bir e, kaplumbağa. Uf, dur ya. Kaplumbağa miniş herhalde. Color koydum. E, bu da kelebek herhalde. Evet. Pupi koydum. Şunu boyamadım. Bunu daha bugün çizdim. Bunun ismine de Pati koydum. Daha çizmiş miyim? Evet. Bu da Winnie.
Evet arkadaşlar, şu şekilde bir dakika. Şu şekilde mini Winnie'miz. Arkadaşlar şuraya ben bir tane şey üzülen yüz çizdim. Nedeni arkadaşlar kötü oldu ve de ben Winnie'yi hiç sevmem. Yani bir dakika, ben bir şey unutmuşum. Hemen onu çizeyim. Benim sevmediğim kısmı şuralar. Yani saçma oluyor ya, ne bileyim. Ben hiç sevmiyorum Winnie'yi. Ama olsun. Arkadaşlar şey yani bir dakika. Bana yorumlarda pony resmi çizin derseniz ben fazla uğraşırım onun için. Arkadaşlar bakın, lütfen bana kopya demeyin bunun için. Ben hiçbir zaman kopya çekmemişimdir. Lütfen kopya demeyin. Çünkü ben internetten bakmış olabilirim. Ama internete baktım. Ondan sonra şuralar boş arkadaşlar. Ondan sonra ben e, kapattım interneti. Ki az da şarjım vardı. Dolsun diye kapattım ve çizdim. Kapattım, çizdim. Kapattım, çizdim. Bakıp çizdim aslında. Evet. Pepper'imiz çok şeker oldu. Ay ben bunu asarım ya. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ama sakın yani kopya demeyin. Bu hiç kopyaya benze, benziyor ama altına koymadım ben. Yani oraya baktım, baktım, internete yazdım, baktım ama e, şey sonra kapattım ben interneti. Şarjım yedi idi. Kapattım. İşte öyle arkadaşlar. Lütfen kopya zannetmeyin. Yorumlara kötü bir şey de yazmayın. Neyse. Ay arkadaşlar. Ben de onun, ben de minişlerin hangisi olmasını isterdim. Bu Pepper olma, Pepper Clark olmasını isterdim. Sonra hamster minişi isterdim. Sonra maymun minişi isterdim. Yani aslında şu Minka'yla Sunil'i hiç istemezdim. Ne bileyim, duruşları kötü. Bir de şu kelebekle bunu isterdim. Bir de şu kediyi isterdim, o kadar. Yani üç tanesi kötü benim için. Almak istedim. Oy, yere düştü.
Arkadaşlar lütfen ama lütfen e, kopya olduğunu düşünmeyin. Ben size dedim, daha kopya diyen olursa artık yani <clears throat> ben ona derim ki ben kopya çekmedim, söyledim de derim. Lütfen ama lütfen benim kopya çektiğimi düşünmeyin arkadaşlar. Neyse, beğenenler beğensin, beğenmeyenler beğenmesin, artık onu bilemem. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Bir de arkadaşlar benden çıkmış bir kişi abonelikten. O da kesin L P S şeker çıkmıştır. L P S şeker midir? Nedir? O çıkmıştır herhalde. Ona kötülük olsun demiyorum. O benim ilk videomu beğenmemiş. Yani beğenmiş ama sadece demiş ki e, güzel ol, güzel olmamış, yani güzel olmuş ama sesin kısık çıkmış. O yüzden ben ondan özür diliyorum. Öğrenebilebilirim. Hem güzel olmuş yazdığım için ondan özür diliyorum. E, neyse. Hoşçakalın arkadaşlar.